Efendim Bircan Bali İş Dünyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda sorularımla onu terleteceğim bir konuğum var ama dedi ki bildiğim yerden gelsin. Filografi sanatçısı Fatoş Karayılan. Hoş geldiniz Fatoş Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız Bircan Hanım?
Çok teşekkür ederim. Ben çok merak ediyorum bu nasıl bir sanat? Ama öncesinde siz filografi yapmaya, filografi sanatına nasıl başladınız? Ee, ne sizi oraya yöneltti mesela?
Ben ilk başta amatör olarak başladım. Bir hobi olarak başladı filografi benim hayatımda. Ee, kızım hukuk okuyordu. Ona bir tablo yapmak istiyordum. Ee, bir atölyeye gittim ve hayran kaldım yapılanlara. Daha sonrasında neden ben bunu yapmıyorum diye başladım ve o gün bugündür filografi yapıyorum. Ee, yıllarımı aldı ve daha sonrasında ben eğitmen oldum bu alanda. Şu anda ben kendim ders veriyorum.
Ay muhteşem.
Birçok öğrencim var aynı zamanda. Hı hı.
Ortalama kaç yıldan bahsediyorsunuz?
Ben on iki yıllık bir süreçten, on iki yıllık bir süreç bu filografi benim hayatımda on iki yıl oldu. Ee, on iki yıldır da eğitmenliğini yapıyorum. Bu alanda eğitmenlik yapıyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Çünkü başlar başlamaz çok bir hızlı başladım. Ee, hemen eğitmenliğine geçtim yani.
Maşallah.
O yüzden on iki yıldır da eğitmenlik yapıyorum.
Hemen hoca oldu. Siz aynı zamanda devlet sanatçısınız, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Çok güzel. Peki,
Evet, al- alanımda devlet sanatçısıyım.
çok güzel, çok gurur duyduk. Peki şimdi e, bir eserin ortaya çıkışı ne kadar sürecek?
Teşekkür ederim.
İşte e, tasarımı, çivi çakması, ip germesi hepsini soruyorum.
Evet, evet. Bu e, yapılan e, modele göre değişiyor. Bir ay süren işlerimiz var, e, üç ay süren işlerimiz var, bir hafta süren işlerimiz var. Bu yaptığımız şablon görüntüye göre değişiyor yani.
Ha,
Bu alanda değişiyor yani.
bu ürüne göre değişiyor. Tamam. O zaman
Tabii yapan kişiye mesela öğrenci de farklı yapıyor, ben de farklı yapıyorum. Bu ona göre de değişiyor.
e tabii şimdi siz bu işin ustası olduğunuz için siz daha hızlı.
Tabii yani uzmanlık gerektiriyor.
Şimdi peki yaparken kullandığınız, en çok kullandığınız malzemeler.
Aynen. Ee, çekiç kullanıyoruz. Hatta burada size görselini gösterebilirim. Kendi kullandığım çekiç bu.
Aa evet tamam. O, o-
Ee, bu şekilde, evet bu şekilde.
çok güzel.
Ee, küçük pensemiz var, karga burnumuz var, e, tornavidamız var, bızımız var. Bir de e, çivi çakma aparatımız var. Tabii biz bunu daha çok öğrencilerde kullanıyoruz. Kendim penseyle de çakabiliyorum. Bu şekilde bu malzemelerle yani altı tane yedi tane malzemeyle arkamda gördüğünüz eser benim eserim.
Hmm,
Şu anda tam arkamda duruyor.
muhteşem. Şu anda görüyorsunuz. Tam arkada e, bir saat gibi bir şey mi?
Evet. Evet, şöyle gösteriyorum size saat. O saatin üzerinde on iki bin yedi yüz elli üç tane çivi var. Sayarak çaktım.
Bu inanılmaz bir el sanatı. Gerçekten ellerinize ve emeğinize.
Evet, evet. Tasarımdır o. Evet, tasarım.
Mesela o kaç gün sürdü?
Bu benim bir ayımı aldı. Bir ay yani tasarlaması, hazırlanması.
Bir ay yine çok kısa ya.
Evet, yani işte dediğim gibi uzman ellerden çıktığı zaman
Bir ay yine çok kısa. Muhteşem.
aynen.
Elinize sağlık. Çok da güzel duruyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki, bir sorum daha var. Bu sanatın en zor kısmı nedir? Yani başlangıç seviyesindeki insanlar en çok neden zorlanacaklar bilsinler.
Başlangıç seviyesinde telde zorlanıyor insanlar. Çivi çakmakta çok değil ama telde zorlanıyorlar. Çünkü teknikleri var.
Tel.
Teknikleri öğrenmek, evet. İp veya teknik, yani tel fark etmiyor. Bunların teknikleri var. Orada biraz hani zaman istiyor, zorlanıyorlar orada.
Peki, e, filografi eserlerinde en çok hangi temalar ve desenler tercih ediliyor? Size göre izleyicinin ilgisini en çok hangisi çekiyor?
Ee, Modern çalışmalarımız da var. Ee, hat sanatı üzerine İslami çizimler de kullanıyoruz biz. Modern objelerimiz de oluyor.
Hmm.
Ama daha çok e, şu anda popüler olan e, hat üzerinde, ayetler üzerinde gittiğimiz, ayetler üzerinde çalışma yapıyoruz. Bu da hat çizimleri oluyor.
Ayetler. Evet. E, peki kişiye özel tasarımlarınız oluyor mu? Ya da ne bileyim kurumsal bir markanın, e, bir objenin, e, markanın temasını yap.
Tabii ki,
Hmm. E, bazen çünkü insanlar hediye etmek isteyebilir.
tabii ki, tabii ki çalışıyoruz yani. Birçok firmanın, mesela Galatasaray olsun, hani bu e, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, büyük böyle takımlarımız, e, Trabzon, birçoğunu yaptık yani ve firmalarında kendi logolarını çalışıyoruz.
Muhteşem. E, peki sosyal medyayı biraz konuşalım. Sosyal medya bu sanat için size bir katkıda bu- bu- bulundu mu?
Bulundu tabii ki, benim sayfam var, Filografi Sanatım diye. Kendi sayfam var.
Evet.
Orada her geçen gün takipçilerim çoğalıyor ve insanlar gerçekten ciddi anlamda beğeniyor. Ee, oradan benden hani bilgi alıyorlar.
Muhteşem.
Ee, bu sosyal medya üzerinden e, benimle birlikte çalışma yapıp online ders alıp e, şu anda hocalık yapan arkadaşlarımız var.
Ders de alıyorlar. Yani sizin sosyal medyanızda aslında online ders de veriyorsunuz, muhteşem bir şey.
Tabii online. Evet,
Ee, genelde videolarınızda ürünlerinizi mi gösteriyorsunuz, yapılışlarını mı?
evet, evet. Yapılışını da gösteriyoruz, bitmiş halini de gösteriyoruz, sergiliyoruz yani.
Muhteşem.
Her iki şekilde de gösteriyorum.
Çok güzel. Peki, o zaman biraz dertleşelim. Peki sizce Türkiye'de bu sanata gerekli önem veriliyor mu?
Yani ben ilk başladığımda verilmiyordu açıkçası. Biz gerçekten ciddi mücadele verdik.
Ya.
Ben Antep'te çok mücadele verdim bu alanda tanınması için, hani insanların görmesi için istikrarlı bir şekilde devam ettim. Yıllardır da devam ediyorum. Yani gerçekten de sevdirdiğime inanıyorum. Sadece Antep'te değil çünkü birçok ilde beni takip eden insanlar var ve yurt dışında da takip eden insanlar var.
Şu anda biraz popüler yani.
Hı hı, çok güzel.
Şu anda gayet güzel gidiyor.
Şu anda güzel. Siz bu işin e, dirsek çürütenisiniz. Belki yeni nesiller ekmeğini ve kaymağını yiyecek kısımlar.
Aynen, aynen. Yetiştiriyoruz yani şu anda. Şu anda aktif benim elli tane öğrencim var.
İyi ki yapıyorsunuz.
Eğitim verdim.
Ay muhteşem.
elli tane öğrencim var.
Hepsini öpelim buradan. Hepsine selamlar gönderelim.
Teşekkür ederim.
Peki dedim, son yıllarda e, tre- trend olan bir ürün ya da bir model var mı?
Var tabii ki. Size gönderdiğim bir modelim vardı.
Neler?
Bir kız objesi var.
Evet. Kız objesi.
Bir de Filistin. Şu anda Filistin hani gündemde, e, onun bayrağını birçok e, objesini çalıştım ben.
Aa evet. Hı hı.
Onlar şu anda hani gerçekten ciddi anlamda popüler yani. İnsanların dikkatini çekiyoruz o şekilde.
Peki e, bu sanatın eğitimini almak isteyenlere neler söylemelisiniz? Mesela başlangıç seti ya da adım adım ilerleme önerileriniz var mı? Bu son sorum olsun.
Ee, Ben şöyle bir önerim var. Önce yaptığınız işi çok sevmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Yani eğer bir işi seviyorsanız o alanda gerçekten başarılı olursunuz.
Bu
Çok güzel işler çıkarırsınız. Ee, yani sevgi çok önemli. Emek, sevgi bunlar çok önemli yani bir işte.
Sevgi. Her iş için aslında bunu söyleyebiliriz.
Önerdiğimde yani Elif'le başlatıyorum ben. Daha sonrasında Türk bayrağı yapıyorum.
Hı.
Oradan Türk bayrağımı verebilir misiniz? Göstereyim onu. Ee, kademe kademe çıkıyoruz. Bu şekilde başlayabilirler arkadaşlar. Ama teknik olarak Elif ve atölyedeyim şu anda.
Siz şu anda neredesiniz?
Atölyemdeyim.
Ya biz atölyedeyseniz biraz ürünlerinizi görmek isteriz aslında. Çünkü sorularım bitti.
Mesela bakın
Ay muhteşem bu. Bak bu muhteşem.
bu şekilde, evet, bu şekilde hediyelik yapıyoruz bunu.
Çok güzel.
Altına kişiye özel isimler de yazıyoruz. Yani bayrağın altına isim de yazabiliyoruz. Firmaların ismini de e, Elif'imiz de var.
Elif var mı? Elif.
Arkadaşlar Elif alabilir miyim?
Ay vallahi
Var. Elif var, var, var.
bakın izleyicilerimizden de bu sanatla uğraşmak isteyenler var. Ay çok güzel.
Evet, bu şekilde.
Ay mesela benim e, bir a- arkadaşım var.
Kelebeği alabilir miyim?
Şarkıcı Elif Karlı. Bayılıyor bu Elif şeylerine.
Evet. Aynen, aynen.
E, Elif dövmesi var. Vallahi tam onluk bir şeymiş. E, Elif o bak çok güzel şeyler yapıyorlar. Ha burada bir vav var. Vav da benim elimin içinde var.
Evet, evet, evet.
Benim de dövmem var vav.
Aa ne güzel, çok güzel.
Evet, evet. Ben de dua ederken görmek için yaptırmıştım.
<laughs> Çok güzel.
Ee, hem Elif var hem Vav var orada güzel.
Evet.
Ay vallahi.
Bu da modern bir kelebek, obje yani.
Ay çok güzel. Tam kız çocuğu.
Ve bunu yapan kızım şu anda yanımda. Onu göstermek istiyorum size.
Ay göster hadi kız.
Mümkünse.
Vallahi ellerine sağlık.
Gel Zeynep.
Bakın
E, Esma sen de gel. Bunlar bunu küçük kızım yaptı.
Esma, ay Esma gel Özlem. Ay ellerinize sağlık. Sizleri çok öpüyoruz. Kadınca T V'desiniz. Bizlere böyle bir el sallayın.
Evet kızlar hadi el sallayın. Merhaba.
Evet çok teşekkürler. Ellerinize emeğinize sağlık. O da tam kız çocuğu odası için olmuş zaten.
Biz teşekkür ederiz. Aynen, aynen, aynen.
Güzel olmuş.
Çocuk odalarına çalışıyoruz.
Fatoş Hanımcığım bir, e, bir kez daha Instagram adresinizi hatırlatırsanız programı o şekilde bitirmek isterim.
Evet, tamam. Filografi sanatım birleşik yazılıyor. Filografi sanatım Fatoş Karayılan olarak yazdıkları zaman ben çıkıyorum.
Evet.
Fotoğrafım var zaten, beni görürler.
Zaten biz altta onları da yazdık şimdi. Oradan da ulaşım e, sağlayabilirler.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Antep'tesiniz,
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Evet, Gaziantep'teyim. Sizinle bu programda olmak beni çok mutlu etti.
Gaziantep'e çok
Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.
selamlar. Ay biz de çok mutlu olduk. Vallahi Antep'ten sevgi değil de birazcık şey e, yemek gönderseniz daha iyi olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah gelirsem, İstanbul'a geldiğim zaman size baklava ve yemek getiririm. İnşallah.
Çok rica edeceğim Fatoş Hanımcığım.
Antep'te en güzel. <laughs> İnşallah.
Hadi o zaman bu kalplerle uğurluyorum sizi.
İhtiyacınız da var.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Efendim bu bölümümüzün de sonuna geldik. Yeni bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.